Ben seni dün gece de aradım, açmadın o telefonu. Ne oldu az önce, anlat bir daha.
Abi geldiler abi.
Fıtı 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 fıtı.
Sen neredesin?
Ben seni takip ediyorum 2 saattir.
Valla.
Şemberde bekledim seni, yazdım görmedim.
Ya fark etmedim ya.
Şimdi dönelim buradan.
Tamam. Ben takip ediyorum seni. Nereye gideceğiz?
Nereye gidelim?
Konuş artık.
Limana gidelim mi?
Ne?
Limana.
Gidelim.
Tam ters yönden geliyor.
Ben seni dün gece de aradım, açmadın o telefonu. Sana ismimi bağışlamamı ister misin? Alkan. Ne oldu az önce, anlat bir daha.
Ya nereye götürüyorsun? Ya mal mısın? İçine kadar giriyor.
Ay orayı zoomladığım Altan sen ölümü gördün.
Ya sen götür. Tövbe yarabbim. Yapma şunu ya.